Serumu.
İki çay kaşığı da lahana yağı kullanacağız. Ben onu şöyle.
Serumu biraz açıklar mısınız bize? Daha mı yoğun?
Serum daha yoğundur. Yani e, kremin içerisinde bulunan malzemeler miktar vardır içerisinde ama yoğun olarak miktar tamamen yüzde yüzdür. Gözeneklerden daha çabuk geçirebilecek formdadır. Hızlı etki etmesi için dizayn edilmiştir. Onun için daha yağlı, daha yoğun ve daha koyudur. Evet, lahana yağımızı da koyduk iki çay kaşığı ve bir çay kaşığı da üzüm çekirdeği yağı.
Üzüm çekirdeği yağı. Yalnız her ne kadar çok yağ çeşidi varmış.
Her şeyin yağı çıkıyormuş yani.
Evet.
Evet, her şeyin yağı çıkar. Ve bir çay kaşığı da kekik yağı.
Botoks etkisinde bir serum hazırlıyoruz.
Ve son olarak da iki damla ısırgan yağı ilave edeceğiz. Isırgan yağı çok sert bir yağdır. Lütfen damlayla. Hani bunları eczaneden